Arkadaşlar bu şaka mı? Darth Vader kaskı. Sinema tarihinin gelmiş geçmiş en ünlü kötüsü. Nasıl bir tabirse bu. Dreamers'tan aldık tabii ki her zamanki gibi. Kullanma kılavuzu okunmaz. Devam. Bu ne be? Aa, bayağı yani. O yani. Ben bunun kurulumunu yapabilecek kadar zeki değilim bu arada. Kullanım kılavuzu okunacak gibi duruyor. Çektiğimiz zaman elimize gelmesi lazım. Evet geldi. Anne tornavidayı getirir misin acil? Cidden bir evde nasıl tornavida olmaz arkadaşlar? Hayır bir de geçen vardı. Pil yalayınca ne oluyordu ya sanki?
Yalama şey olursun.
Ben bence bunu çıkaramayacağım. Sonsuza kadar Darth Vader olacak. Çok heyecanlı. Hadi ben gidiyorum. Dikkat edin.
Luke, I'm your father.
Çok iyi.
I am your mother.